Vermek isteyeceğiniz ilk kişi veya kurumdur. Ya da ailelerini yalnız hissetmesyon kaynağımız siyaset üstü bir yaklaşımla tüm ilçe sakin.
İstihdam programlarıyla özel kazanımlar DOSD Meram'da. Hep birlikte yaşma zamanı. Şimdi dostluk zamanı.
DOSD Meram, belediye, üniversite, milli eğitim ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğiyle oluşturulmuş, eğitim modeli itibariyle şu anda ülkemizdeki ilk ve tek merkez olacak. Buradaki temel düsturumuz, Down sendromlu bireylerimiz ve ailelerinin yaşam kalitesini artırırken onlara destek vererek yalnız olmadıklarını gösterebilmek. Bizler de Kadimşehir Konya'mızda Down sendromlu bireylerin hayatına dokunmak için yola koyulduk ve Konya'nın ilkler şehri olmasına katkı sağlamak adına Güzide ilçemiz Meram'da çalışmalarımıza başladık. DOSD Meram ile Down sendromlu bireylerin yaşama katılımlarını ve hayatın içindeki rollerini üstlenebilmelerini sağlamayı hedefliyoruz aslında. Bunun için kurduğumuz DOSD Meram ile özel bireylerin fiziksel, zihinsel, duyusal ve sosyal gelişimlerini bireysel özelliklerinin izin verdiği sınırlar içerisinde en üst noktaya çıkarmayı hedefliyoruz. DOSD Meram, Down sendromlu bireylere yönelik özel eğitim programlarına sahip olması ve aileyi de eğitimin bir parçası yapmasıyla hiç şüphesiz kısa süre içinde ulusal ve küresel ölçekte adından söz ettirmeyi başaracaktır inşallah. DOSD Meram, hobi alanları, sosyal olanaklar, iş hayatına hazırlık, aile ve eğitim gibi özellikler başta olmak üzere pek çok açıdan öne çıkmaktadır.